RTP, Return to Player. Slot oyunları sağlayıcının belirlediği bir oranda oyuncuya geri ödenecek olan tutarın oranını belirler. Buna da RTP denir. Her slot oyunun bilgi kısmında bu oran yer almaktadır. RTP'nin oranı, oyun piyasaya sürülmeden önce milyonlarca çevrim yapılarak kontrol edilir. Avrupa ve Amerika'da bu iş ile ilgilenen yetkili komisyonların incelemesi ile oranın doğruluğu tasdik edilir. Bu oran kumarın yasal olduğu ülkelerde değiştirilemez. Ancak ülkemiz gibi kumarın yasal olmadığı ülkelerde ise gayri resmi hizmet veren kasino siteleri, bu oranı sağlayıcıların onlara sunduğu paneller sayesinde istedikleri gibi değiştirebilmektedir. Örneğin Google'da Gates of Olympus Slot RTP yazdığınızda karşınıza %96,50 gibi bir oran çıkacaktır. Şimdi oynadığınız siteye girin ve orada aynı oyunun bilgi bölümüne girerek basınız. Gördüğünüz gibi bu oyunun RTP'si %94,50 ibaresi yer almaktadır. Şimdi diyebilirsiniz ki %96,50 ile %94,50 arasında altı üstü %2 baz puan var. %2 neyi etkiler ki? İşte olay burada patlak veriyor. Uluslararası standartlara göre bu oran %96,50 olması gerekiyor. Ülkemize yönelik faaliyet gösteren yasa dışı kasino siteleri en alt sınırı koyarak bizlerin kaybetmesini sağlıyor. O %2'lik kısım şans faktörünü ortadan kaldırarak maddi ve manevi kayıp yaşamamıza neden oluyor. Geçen sefer şu kadar aldım, bu kadar kazandım diye düşündüğünüzü tahmin edebiliyorum. Zaten sistem bunun üzerine kurulu. Siz 10 defa satın alım yaptığınızda hepsini kaybederseniz bir daha oynamazsınız. Sizin 10 alımınızın 6'sını kayıp 4'ünü kazanç ile sonlandırdığında bu sefer neden kazanmayayım diyerek tekrar yatırım yapmanızı sağlıyor. Emin olun ki kazandığınız o 4 seferde de diğer 6 kaybın toplamına ulaşamadığınız için tekrar yatırım isteği zaruri oluyor. Kazananları YouTube'da izliyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bu da sahnenin bir parçası. Çünkü YouTube'da kazanç videosu yayınlayan ve canlı yayında kumar oynayan kişiler dikkat ettiyseniz hep kasino sitelerinin tanıtımını yapıyorlar. Sponsor olan sitelerin ne kadar güvenli olduğunu, bedava spin verdiğini, bonuslarının ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Oynadıkları siteden kazandıklarını canlı canlı bize gösteriyorlar. Evet, görüntüde kazanıyorlar çünkü oynadıkları site, onların kullanıcı adlarına özel RTP'yi yükseltiyor. Örneğin yayıncı 10 defa alım yapıyor ve her defasında alım tutarının üzerinde kazanç sağlıyor. Bunu izleyen izleyici neden ben de kazanmayayım diye yatırım yapıyor. Neticede yaptıkları yatırımı kaybediyor. İnanmaz iseniz 10 defa alım yapın, göreceksiniz ki netice zarar olacaktır.
Normal kazananlar yok mu? Elbette var. İnsanlar değişik sosyal medya mecralarında 9 liraya 40 bin aldım, 5 liraya 10 bin aldım diye belirtiyor. Bu normal bir şey çünkü sistem kendinin kazandırmadığını düşünmek istemez. Böyle rastlantısal olarak ödül dağıtımları yaparak sizin de bir şansınız olabilir fikrine kapılmanızı sağlamak istiyor. Sonuç olarak Türk kullanıcı olarak RTP kazanmanızın önünde büyük bir engel teşkil etmektedir. Bir İngiliz'in, bir Alman'ın veya bir Fransız'ın elindeki şans faktörü sizin elinizden alınarak kumar oynuyorsunuz. Bunun neticesinde sürekli kaybetmeye mahkumsunuz. Yapay zeka sizin cebinizdeki parayı almaya kurgulanmıştır. Bunu bile bile kaybetmek kaderin olmasın. Lütfen beğenip paylaşın ki daha çok kişinin kaybetmesini önlemekteki çabama siz de destek vermiş olun.